Evet arkadaşlar, Skopje Airport'tan çıkıyoruz. Merkeze bilet aldık iki kişi. Hemen içeride satılıyordu. Airport Bus diye. Havalimanından çıkınca hemen sağda şu otobüs. Kişi başı 5 dolar. Euro varsa 4 euro. Üsküp'ten herkese merhaba. Arkadaşlar, Üsküp'ü gezmeye geldik. Üsküp hakkında kısaca tarihinden bahsedeceğim, bilgi vereceğim. Sonrasında gezilecek yerleri paylaşacağım sizlerle. Üsküp Yahya Kemal Beyatlı'nın da aynı zamanda şehri, doğduğu yer, memleketi. Üsküp Osmanlı'dan en son ayrılan toprak parçası oluyor. 1312 yıllarından itibaren Osmanlı egemenliğine giriyor. Haçlı seferleriyle kaybedilmesiyle beraber. Sonrasında 1912-13 yılı 2. Balkan Savaşı'na kadar Osmanlı himayesinde kalıyor. Sonra Sırbistan'la yapılan İstanbul Antlaşması'yla Sırbistan egemenliğine giriyor. 91 yılında bağımsızlığını barışçıl bir şekilde ilan ediyor. Sonrasında da kendi değerlerinden dolayı yani bu Makedonların ve Büyük İskender'in değerlerinden dolayı Yunanistan'la anlaşamadığı için NATO'ya giremiyor ve 2018 yılında ismini North Macedonia, yani Kuzey Makedonya olarak değiştiriyor ve 2020 yılında NATO'ya üye oluyor arkadaşlar. Üsküp hakkında ve Makedonya hakkında biraz bilgi verecek olursak, Üsküp'te heykeller çok fazla. Yani gereğinden oldukça fazla heykel var. Mesela şöyle bu şurada iki tane heykel var yan yana. Sonrasında Arkamı dönüyorum, yine şurada da bir heykel var. Yani sağım solum, önüm arkam her yerim heykel. Mesela şurada da heykeller var. Oldukça çok fazla heykel var Üsküp'te ve Makedonya'da. Makedonya halkı da bu durumdan oldukça rahatsız. Yani ekonomik durumu çok iyi değil Makedonya'nın. Ve belediyenin, devletin bu şekilde heykel yapmasını beğenmiyorlar, onaylamıyorlar. Makedonya'nın %60'ı Makedonlardan oluşuyor. %25'i Arnavutlardan oluşuyor. %10'u Boşnak, Sırp, diğerlerinden oluşuyor. Roman. %5 de oranında da Türk var arkadaşlar Makedonya'da. Yani Makedonya 2002 yılında en son bu etnik sayım yapılıyor ve ülkede problem çıkmaması için 2002 yılından sonra bu etnik sayım yapılmıyor. Ülkede 2002 yılı sayımlarına göre yine %60 oranında Hristiyan var, Katolik Hristiyan, Ortodoks Hristiyan da var. %40 oranında da Müslüman var ama şu anda %50-50 olduğu düşünülüyor. Sonrasında Makedonya çok yani şimdi Mayıs ayı olmasına rağmen serin, hava serin burada. Bir Türk lirası burada 3 Makedonya dinarı yapıyor. Ülkede kullanılan para birimi dinar. Yine 6 tane resmi dil var bu ülkede. Şu an ben Üsküp'te parktan meydana doğru gidiyorum. Büyük İskender heykelinin olduğu meydana doğru gidiyorum. Üsküp şehir merkezinden Büyük İskender heykeline doğru devam. Gördüğünüz gibi her yer heykel dolu. Burası Vardar Nehri. Vardar Nehri kenarından Üsküp meydana doğru gidiyoruz. Gördüğünüz gibi şurada yine heykeller var. Şurada da heykeller var. Yol kenarında. Makedonya için insandan çok heykel var diyorlardı. Buraya gelince bunu daha iyi anlıyoruz. Köprünün üzerinde de onlarca heykel var.
Bunlar resmi binalar herhalde. Evet, heykellerimiz. Solda da aşırı miktarda. Makedonya'da dikkat çeken noktalardan biri araçlar eski model hep. Yani 10 yılın aşağısındaki araçlar çok az. Hep 2010 yılından öncesi araçlara rastlamak çok fazla. Bir de Makedonya'da gazinolar çok fazla. Yani kumarhaneler oldukça fazla. Evet, Vardar Nehri'nde balık tutan vatandaşlar. Karşıda yine heykelleri görüyoruz. Vardar Köprüsü, eski adıyla Taş Köprü, yani diğer adıyla Taş Köprü. Burası da Vardar Nehri. Arkada da Üsküp Kalesi görünüyor. Nehrin diğer tarafı Müslümanlardan oluşuyor. Yani Türk ve Müslümanlar var yoğunluklu olarak. Nehrin bu tarafı da yani genelde Hristiyanlardan oluşuyor. Büyük İskender heykeli de bu meydanda. Şu an meydana doğru gidiyoruz. Büyük İskender milattan önce 336 yılında ve 336 yılı ve 323 yılları arasında, yani 13 yıllık bir dönemde dünyanın yarısını fethettiği söyleniliyor. Ya bu Makedonya'dan tutun, yani buradan başlamış adam. Buranın Pelle şehrinde doğmuş. Ve Türkiye, yani Anadolu, Suriye, Irak, İran'ı da yenmiş Pers İmparatorluğunu.
Yani Buhara'yı da almış. Türkmenistan'ın güneylerini. Pakistan, Afganistan'ın bir kısmı, Hindistan'ı da almış. Yani 13 yılda çok büyük bir hükümdarlık kurmuş. Hükümdarlığı 13 yılda çok büyütmüş. Dünyanın yarısını aldı diye bahsedilen komutan Büyük İskender. Asıl adı 3. Aleksandros. Yani diğer adı Büyük İskender. Üsküp Meydanı. Şehir merkezi burası. Bu da Taş Köprü. Halkbank buradaki Türk bankalarından, faaliyet gösteren büyük Türk bankalarından, şu meydandaki gazinolardan. Bir de Makedonya'daki en dikkat çeken yerlerden birisi. Şu karşıdaki Vodno Dağı ve Vodno Dağı'nda Hristiyanlığın Makedonya'ya yayılışını 2000. Yılı şerefine Avrupa Birliği ve Amerika'daki kiliselerin, Ortodoks, Katolik kiliselerin desteğiyle haç inşa edilmiştir 2002 yılında. 66 metre uzunluğunda. Amerika'daki Özgürlük Kulesi'nden bile daha yüksek. Merkezden 25 numaralı otobüslerle 70 dinara gidebiliyorsunuz. Vodno, Makedonya'yı gören, yani en iyi Üsküp manzarası Vodno Dağı'nda ve o Vodno Dağı'na Milenyum Haçı deniyor. Yani Makedonya'daki 200 asırlık Hristiyanlığın şerefine, anıtına 12 havari sembolik olarak temsil eden 12 sütunluk üzerine inşa ediliyor. Fırsatımız olursa gideceğiz. Hava çok soğuk olduğu için gitmeyi de düşünmüyoruz. Havanın durumuna göre hareket edeceğiz. Rahibe Teresa Anıt Evi'ndeyiz.
Bu çok hayırsever bir kadınmış. 1950 yılında Hayırsever Misyonerler Cemiyeti'ni kurmuş. Hindistan'da öğretmenlik yapmış. Okul müdürlüğünde bulunmuş Kalküte şehrinde. Teresa Anne diye lakabı var. Şu anda da dünyada 200 yok 100 112 ülkede 610 tane vakfı var. Hayırsever rahibeler yetişiyor kurduğu vakıfta. Şimdi Makedon bölgesinden Türk bölgesine giriş yapıyoruz. Şurası Arkeoloji Müzesi. Burası Vardar Nehri. Arkada Büyük İskender heykeli ve Milenyum Haçı. Halkbank. Vardar Nehri'nde balık da çok varmış. Balık tutanlar da çok var. Buraya da heykel yapmışlar. Karşıda da yine Büyük İskender'in heykeli var sanırsam.
Üsküp Kalesi solda. Şimdi kaleye gideceğiz. Sonra tam karşıda bulunan Türk Çarşısı'na gideceğiz. Makedonya'da yeni araba çok az. Gördüğünüz gibi hep eski model araçlar var. Lüks markalar bile en azından 10 yıllık, 15 yıllık modelleri. Şurada Audi var. Yeni model görünen. Diğerleri eski model. Her yerde bol bol heykel var. Karşıda. Burada, şurada da var. Şurada da yine bir heykel var. Şimdi kaleye doğru çıkıyoruz. Köprüyü geçtik. Türk Çarşısı'na doğru giriş yapıyoruz. Ha, Change Office. Şuradan dolar avro bozduralım. Şurada. Ya köprünün karşı tarafında bu kadar change office yok ha.
Ha.
Göremedim. Bak burada ne güzel. Burada da var change office. Aynen. <laughs> Kuyumcu. Ya buranın çarşısı çarşı aşkım böyle yani.
Evet, güzel.
Karşı tarafta yok böyle.
Çarşıda böyle karşı böyle bir şey yok ya.
Aşkım bizim Booking'den ilk ayarlayacağımız ev de ama böyle bir şeydi. Ayarlamayı düşündüğümüz ev iki katlı. Ha. Geleceğiz yine buraya. Hı hı, geleceğiz.
Kısmen bizim Eminönü'nün oralara benziyor.
Evet, oraya gel.
Değil mi? Kapalı çarşının küçültülmüş versiyonu gibi. Ayakkabıcı, kuyumcu, bol bol kuyumcu, exchange, ofis. Köprünün bu tarafında Türkçe konuşan daha fazla. Önce kaleye sonra camiye gitsek olur mu?
Böyle dinlenerek gezelim ama aşkım.
Üsküp. Tamam aşkım, dinlene dinlene gezeriz.
Pardon. Pardon canım.
Üsküp Türk Çarşısı'nda
Güzel ya.
yürümeye devam ediyoruz. Aşkım çok kuyumcu var değil mi ya?
Evet, çok fazla var. Ve ciddi derecede gümüşçü de var. Hani bence altından daha çok gümüşçü var.
Gümüş. Evet, mesela şu karşıda gümüş.
Evet. Ya bir gümüş yüzük ister misin İsmail'cim? Sana hediye alayım.
Bak hatta silver diyor aynen. Gümüş.
Belki de burası öyle bir sokaktır aşkım. Belki diğer sokaklarda yoktur. <laughs> Bakacağız.
Bizim Türkler altını seviyor ya. Bak yukarıda da hep bir şey bayrağı var. Makedonya, Kosova, Arnavutluk. Tüm sokak.
Aşkım şu sokak çok güzel bence, resim çekilir.
Tüm sokak Makedonya, Arnavutluk ve Kosova bayraklarıyla dolu hep üst tarafları. Burada gümüşçü de çok fazla şu şekilde.
Demek
350.
Sadece gümüş dükkanı. Burada dilenci de çok fazla denk geliyor. Bir tane Florentin. Taş Köprü'nün bu tarafında %90'ı vatandaşların Türkçe konuşmayı biliyor. Çardak köftesi, Kozmos. Bu Kozmos'da birazdan köfte yiyeceğiz. Buranın köfteyi güzel yaptığını söylediler. Sahibi de Müslümanmış. Zaten buradakilerin çoğu Müslüman.
Arnavutlar Böyle çok şaşayı severler.
Berber. Seviyorlar mı?
Tabii Balkan kadını çok sever. Böyle düğünlerinde 6-7 kıyafet değiştirirler. Çok fazla kıyafet değiştirirler.
Allah Allah.
Evet.
Çiğ köfte.
Altınlar olsun.
Acısıyla, tatlısıyla. Ziyafet. Şurası da bit pazarı. Türk çarşısının devamında bit pazarı. Burası Üsküp Kalesi. Karşısı Üsküp Stadyumu. Şurası Vardar Nehri. İskender Meydanı şu tarafta. İçeride de restorasyon çalışmaları var. Normalde girişi şuradan. Restorasyon olduğu için bugün kapalı. İçeri giremedik. Üsküp'ün havadan görünümü. İskender heykelinin olduğu yerde şu taraflar oluyor.